Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak dolmasının fırında oturtma şeklinde tarifini vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Dilerseniz hemen tarifime geçelim. Dolmamızın içi için bir çay bardağı ince köftelik bulgurumuzun üzerine bir çay bardağı kaynamış suyu ilave edip karıştırıyorum. Ve bir kenara alıyorum. Daha sonra kabuklarını soymuş olduğum patateslerimi doğruyorum halkalar halinde. üç adet patates kullandım. Ve şimdi kabaklarımı bir bıçak yardımıyla ince ince doğruyorum. Elinizde patates soyacağı gibi aparatlar varsa onunla da yapabilirsiniz. Aynı iç harcını dilerseniz e, tencerede kabaklarımızı ortadan ikiye bölüp ortasını oyarak e, bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben fırında e, yapmayı tercih ettim. Bu şekilde de harika oluyor. Sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ederim. Kabaklarımın tamamını bu şekilde incecik doğradım. Ve şimdi şişmiş olan bulgurlarımın üzerine dört yüz gram kadar kıymamı ve bir baş doğranmış kuru soğanımı ilave ediyorum. Ve üzerine bir tutam dereotu ve bir tutam maydanozumu ilave ediyorum. Ve baharatlarımı ilave ediyorum. Siz e, istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ve bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da domates salçamı ilave edip iç harcımı karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım malzeme listesini açıklamalar bölümünde yazacağım. Oradan bakıp not edebilirsiniz. Kullanmış olduğum baharatlarımı sayacak olursam tuz, karabiber, pul biber, kimyon. Yani siz ne tercih ederseniz onları ekleyebilirsiniz. Bu şekilde iç harcımı iyice yoğuruyorum.
Güzelce yoğurmuş olduğum iç harcımı kenara aldım. Şimdi bir borcam tepsimin içerisine ilk olarak patateslerimi diziyorum. Patateslerimi dizdikten sonra üzerine kabaklarımı diziyorum. Aralarda boşluk kalmayacak şekilde iki sıra kabak dizeceğim. Şimdi araya iç harcımı güzelce boşluk kalmayacak şekilde eşit bir şekilde yayıyorum. Tarifimi bu şekilde deneyin. Kesinlikle içi e, çiğ kalmıyor. Çok güzel pişiyor. Ve içerisine katmış olduğum tereyağı da ayrı bir lezzet katıyor. Eminim sizler de yapınca beğeneceksiniz. İç harcımı dizdikten sonra kabaklarımı üzerine kapatmaya devam ediyorum. İki sıra altına, iki sıra da üstüne gelecek şekilde kabaklarımın tamamını diziyorum. Videoların tamamını izledikten sonra beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve bir kalp, bir yorum mutlaka bırakın arkadaşlar. Videoların öne geçmesi için benim için önemli. Kabaklarımın tamamını dizdim. Şimdi üzerine sosunu hazırlamaya geldi. Uygun bir kabımın içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı sıcak su ve bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, tuz, karabiber, toz kırmızı biber ve kimyonumu ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi kabaklarımın üzerine tereyağı ilave edeceğim. Güzelce kızarmasını sağlayacağım bu şekilde.
Tereyağımı ufak parçalara ayırıyorum. Her tarafına gelecek şekilde yaydırıyorum. İçine bir kaşık yardımıyla hazırlamış olduğum sosumu tamamını ilave ediyorum. Ve biraz sağa sola sallayarak sosumun tümüyle işlemesini sağlıyorum. yüz seksen derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Kabaklarım bu şekilde pişti. Bu arada ilk on dakika kabakların üzerine açık bir şekilde ben fırında tuttum. Daha sonra üzerine yağlı kağıt kapattım. Böylelikle üzerleri çok fazla yanmadı. Gördüğünüz gibi şu şekilde çok kolay bir şekilde porsiyonlara ayrılıyor. Hala çok sıcak. Servis tabağıma alıyorum. Ve üzerine sarımsaklı yoğurdumu ilave ediyorum. Ve tereyağı ve e, toz kırmızı biberimi erittim. Onu da üzerine gezdiriyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin diliyorum. Umarım videomu izlerken sıkılmamışsınızdır. Bu ve buna benzer videolarım devamı için kanalıma abone olup bildirim zillerini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.